İsmail Kartal, onun için yeni dönem resmi olarak başlayacak. İlk dokunuşu Zimbrulu oyuncular yapacak değerli izleyenler ve Fenerbahçe için yeni sezon başlıyor. Başarılar Fenerbahçe diyoruz Kadıköy'de. Szymanski'ye geçmedi Tadic'in pası. Tadic Ferdi'ye aktardı, koşuya devam etti. Ferdi Kadıoğlu aradan bıraktı Dušan Tadic'e. Dzeko içeride. Tadic çevirdi. Szymanski olmadı. Sebastian Szymanski ile gole yaklaşıyoruz. Dakika altı. Korneri kullanacak Fenerbahçe. Offside yok. Ferdi'nin ara topu. Szymanski vurdu, son bir müdahale savunmadan. Mert Hakan Yandaş baktı içeriye. Mert Hakan çekti. Şimdi ondan bir top. Mert Hakan'ın gönderdiği Tadic. Tadic kaleci. Dušan Tadic vurdu kaleci. Bu kez Mert Hakan iyi gördü. İçeride Tadic'i buldu. Mert Hakan sokuldu ona doğru. Tadic Gayu'nun üzerine gitti. Dušan Tadic çekti topu, Gayu'yu yatırdı. Ondan Ferdi'ye. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi kaleye doğru gol! Ferdi attı, bir sıfır önde Fenerbahçe. Harika vurdu. Müthiş plaseyi gönderdi Ferdi top ağlarda. Kalecinin bakışları arasında Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Kadıköy'de bu sezon ilk kez bu şarkıyı duyuyoruz. Gol Ferdi'den geldi. Fenerbahçe'ye on bir dakika yetti. Gayu'nun üzerine gitti. Önce yatırdı rakibini. Böyle aktarıyor Ferdi'ye. Öyle bir vurdu ki Ferdi. Kaleciye, bize, tribünlere sadece izlemek kalıyor.
İşte Dušan Tadic bu yüzden de sol önde oynamalı. Yani arkasında Ferdi varken, daha doğrusu Ferdi'nin sol bek olduğu maçlarda
Yine Tadic top bekledi, aldı. Dušan Tadic'ten Dzeko düşüncesi. Edin Dzeko geçti ona. Dzeko topukla bıraktı. Dzeko sonrasında Kent vurdu, gol! Goller arka arkaya geliyor Kadıköy'de. Bu kez de Ryan Kent sahnede. Fenerbahçe formasıyla ilk resmi maçta ilk golü atıyor Ryan Kent. Ve işte gol. Edin Dzeko topuyla düzeltti. Bu kez asist o yapıyor. Asistler önce Tadic, sonra Dzeko.
ya yine o kadar güzel bir top ki savunma arkasında Dzeko bile bir çeyrek saniye geç anladı. Zaten rakip yani bir, bir buçuk saniye geç anladı. Çoktan Dzeko arkaya geçti. E, müdahale de yeterli olamadı ve onun ortaya çevirdiği topla ikinci gol geldi.
Edin Dzeko dikkat çekmişti. Mert Hakan Yandaş şimdi. Mert Hakan gönderdi Tadic'e. Önünde Edin Dzeko var. Dušan Tadic bekledi. Aradan pas. Dzeko savunma. Dušan Tadic kurtardı topu. Tehlike geçmiş değil. Tadic yaparsa ortayı tehlike. Orta geldi Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko vurdu, bu da olmadı. Üst üste iki pozisyonda Edin Dzeko gole yaklaşıyor Fenerbahçe'de ama olmadı. Önce aradan pas Tadic. Dzeko vurdu, savunma ayak koydu. Sonrasında bir de orta. Dzeko kafayı vurdu ama çerçeveyi tutmuyor.
Serdar Aziz yüksek bir top Tadic'e geçti. İçeride Dzeko elini kaldırdı. Tadic ortayı yaptı. Dzeko yine savunma. Şimdi Osayi Samuel düzeltti, vurdu, out. Bright Osayi Samuel. Çıkardı yine hata Zimbru'yu. Ondan Samiyev'e pas. Samiyev düzeltti. Samiyev vurdu. Son anda bir müdahalesi var Altay'ın. Altay kornere tokatlıyor.
Çok iyi kurtarış.
Ve ilk yarı sona eriyor. İlk yarıda iki sıfırlık üstünlüğümüz var Zimbru karşısında. İkinci yarıya Edin Dzeko'nun dokunuşuyla başlıyoruz. Szymanski geldi. Korneri kullandı. Arkaya açılan top. Kaleci Agachi. Hata yapmıyor Sebastian Agachi. Bright Osayi Samuel. Kent Dzeko ile topu buluşturdu. Edin Dzeko şimdi içeriye çevirdi. Mert Hakan dönerse tehlike olacak. Mert Hakan'ın pası. Osayi Samuel savunmadan döndü. Şut ardından Crespo üstten out. Miguel Crespo. Osayi Samuel denedi. Önce savunma, ardından Crespo. Dışarıya gidiyor top.
Dönüşü var ayak içiyle. Az önce onu yaptı yine. Hakikaten rakip savunmacıları çok zorluyor.
Tadic bıraktı Ferdi Kadıoğlu'na. Mert Hakan istedi, topu aldı. Mert Hakan yandaş. İçeride Dzeko. Mert Hakan çevirdi, Dzeko! Edin Dzeko! Üç de geldi. Üç de geldi. Mert Hakan çevirdi. Edin Dzeko kariyerinin en kolay gollerinden birini atıyor. Ona da hoş geldin diyoruz. İlk maç, ilk resmi maç, ilk gol Edin Dzeko. İlk on beş dakikaya sığan iki gol. Ardından biraz sessiz kalmıştı Fenerbahçe. Edin Dzeko ile üçü de buluyoruz. Gol bir kez daha ekranlarınızda. Mert Hakan o topu çok istedi, aldı. Edin Dzeko'ya dokunmak kaldı. Edin Dzeko baskıyı yaptı, topu kazandı, kaleci ileride. Edin Dzeko Szymanski'yi düşündü. Dört gelir mi? Szymanski aldı önüne. Szymanski çalamadı kaleci.
Oo. Müthiş.
Szymanski! Gol yağmuru var Kadıköy'de. Bu kez de Szymanski. Yeni gelenlerin hepsi ayağının tozuyla Kadıköy'e merhaba diyor. Dört oldu. Dzeko öyle ayarlı bir pas bıraktı ki Szymanski temposunu hiç bozmadan aldı. Kaleciyi geçti. Golünü attı, dört sıfır.
Emre, sen az önce Inter'de bu bağlantıları yapıyordu dedin ya, işte buralarda yapıyordu daha çok. Yani ceza sahasından ziyade daha derinde yapıyordu bu bağlantıları. Derinden Lautaro'nun önüne ya da işte bazen Correa'nın önüne bu topları bırakan bir oyuncuydu. Yani çok ölçülü, hakikaten D M e, oyun kurucuların e, bazen yapamayacağı ölçülükte bir pas ve asiste döndü o. Szymanski de ama hakikaten önce çalımla sonra da e, o koşuyla beraber çok güzel bitirdi. Ya da sonuçlandırdı.
İrfan Can. İrfan Can aldı tekrar topu. İrfan Can Kahveci. Arka tarafta Dzeko'ya geçerse tehlike. Edin Dzeko vurdu, Dzeko direkten döndü. Ama offside bayrağı havada. Bayrak havada. Tüm stat ayakta Edin Dzeko'yu alkışlıyor. İlk yarıda asistini yapmıştı. İkinci yarıda golünü attı. Kaptanlık pası bandını Altay'a doğru bırakıyor Edin Dzeko ve bu alkışlar arasında kenara geliyor Dušan Tadic de. Eski bir sakatlık yaşıyor. İsmail Yüksek, Joshua King'in koşu yoluna aktardı. İçeride Batshuayi var. Joshua King beş mi gelecek? King ceza sahası içi. King vurdu! beş oldu! Bu kez de Joshua King sahnede. Kadıköy'de gol yağmuru var. Fenerbahçe rövanşı bırakmıyor. İlk maçtan işi bitiriyor. Az önce girdi. Golü atması birkaç dakika sürüyor sadece Joshua King'in. beş sıfır. Şov var Kadıköy'de.
Tarafta e, muhtemelen o hamleleri yapmadı ve kaliteye yatırım yapmaya devam etti sahada diye. Ama işte oyuna girdikten birkaç dakika
iki değil dört su molası bile verilirdi. Korner geldi şimdi Serdar Aziz. Burgio arkada kafayı vurdu. Bu kez korner yok. Maç sona erdi. Kadıköy'de zafer gecesini yaşıyoruz. Fenerbahçe beş, Zimbru sıfır. Fenerbahçe turu rövanşa bırakmıyor. İlk maçtan bitiriyor. beş sıfır rahat bir maç, net bir galibiyet.